Günaydın. Size bir haberim var gençler. <laughs> Atina'da ev değiştirdim. Yeni evimizin turuna birlikte bakalım mı? Yine şöyle bulunduğum yerden bir etrafı göstereceğim. Buranın muazzam bir e, şey var. Terası var ve şu an terası da görüyorum. Böyle yattığım yerden ilk bir göstereyim. Burada genelde böyle yatağın karşısında, diğer evde de aynıydı. Koca aynı boyutlarda televizyon, <laughs> eşyalarım ve şuradan kocaman terasımıza açılıyor. Hadi gelin. Wow. En sevdiğim şeylerden biri. En sevdiğim şeylerden biri arkadaşlar salıncak. Ay bu arada bayağı diğer evle bakışıyoruz yani. <laughs> Yine komşuculuk iç içe. Ee, işte şöyle bir oturma grubu diyelim. Şimdi size bu evi gezdireyim mi? Ama şöyle önce bir giyinmek istiyorum. Yani biraz saçlarımı falan düzelteyim. Sonra da bir ev turu yapalım. Anlaştık mı? Hadi ben duşa gidiyorum. Allah, gidemiyorum. Şöyle. En sevdiğim yeri gerçekten terası oldu. Hadi gidelim duşa. Evet. Ay şöyle koydum ama yine de karşımda <laughs> bir yandan duştan çıktım arkadaşlar. Şöyle hemen çok kısacık hazırlanayım. Bu arada ev turuna başlayacağız tabii ki. Evin açılışı neyle yapılır? Çamaşır da yıkadım. <laughs> Burada gerçekten hem teras hem balkonlar çok büyük. Öyle yani ikinci evi, yani bir önceki videodaki evi daha çok sevdim bu arada. Ama bu da not bad diyebiliriz. Bayağı karşınıza şu an hazırlanıyorum ya. Sonra dışarı çıkacağım. Burada kahvaltı arkadaşlar yok. Hani Yunanlarla hep şunu konuşuyoruz ya, kültürlerimiz çok benziyor. Kültürlerimiz çok benziyor ki gerçekten kültürlerimiz çok benziyor. Ama kahvaltıyı alamamışlar bizden. Alamamışlar mı bizden? Eh şimdi bu tartışma burada dur- dursun yani. Bir yere gidiyorsun musakka, bir yere gidiyorsun dolma dakiya, bir yere gidiyorsun baklavi. Şimdi kim kimden aldı? Hepsi de tradi- traditional yazıyor. Neyse, kahvaltı onlarda yok, bizde var. Aa, ayrıca burada şey falan var. Mesela Nea Simirni diye bir bölge. Bu aralar burada da çok popülermiş. Nea Simirni, Neo. Nea. Öyle bir şey. Neyse. Ne, ya Nea Simirni ya Neo Simirni. Şöyle oluyor kendisi. Ee, işte zamanında İzmir'den kaçan e, Yunanların yerleştiği bölge Yeni Simirni, Nea Simirni diye geçiyor. Bu da öyle aklıma geldi bir bilgi. Şöyle rujumuzu da sürelim.
Ve size şuradan da göstereyim ya. Bence şu <laughs> masacık çok tatlış aslında. Şunun önünde yapıyordum makyajımı. Hemen yapıp, çünkü bugün daha işlerim var. Buraya gelmiş olsam da Türkiye'deki işler bitmedi. Yazı yazmam lazım. Hmm, Doganay Cireli diye aratabilirsiniz Google'dan. Ee, burasıyla ilgili ya da genel olarak yazılarımı yazmaya devam ediyorum. Merak edenler okuyabilir. Hep şu oluyor bizde. Acaba okuyor musunuz ki? Bizleri utandırın arkadaşlar. İnsanların hala okuduğunu gösterin. Gazete. Gazeteden bahsediyorum. Yes. Başlayalım mı tura? Hazırım ben. Yani şöyle ilk başta gerçekten... Ha, burası banyo. <laughs> Bir yandan da geldi. Ay demin soğuk suyla aldım arkadaşlar duşu. Neden? Şöyle hemen banyomu göstereyim. Nasıl göstereceğim? Elimde de ozma var. Böyle zor dönüyor. Durun durun durun. Şimdi döneceğiz. Aa, etiketim çıkmış. Dönelim, dönelim, dönelim. Yani böyle temiz bir banyo, öyle düşünün. Ee, bir yandan da şey yapayım. Bir yandan da çamaşırlarımı toplayayım. Şöyle, demin işte duş aldım. <laughs> Burada da şu var. Her yere geçen videoda da görmüşsünüzdür. Şey aldım ya, deterjan. O evden o eve taşıyorum. Evet. Şimdi. Genelde bu arada işte şortla beyazı, yok bilmem ne, iç çamaşırlığıyla sütyeni aynı anda yıkamam ama burada her gün beş saat ben e, fiziksel olarak çalışıyorum. Yani fiziksel tiyatro yapıyorum. O yüzden de her gün ıpıslak oluyor ve her gün yıkamam gerekiyor eşyalarımı. Şimdi ikinci bu arada balkona gidiyoruz. Burası güneş. Şöyle göstereyim size. Ay bir önceki evde, bir dakika. Bir önceki evde panjurlar böyle otomatikti. Burası eski sistem kalmış. Ama şey, ee, hafif. Yeee, bu balkonda hiç çıkmamıştım, size çıkıyorum. Nereye koysak ya bir yandan size göstereceğiz ya. Heh, ne anlatıyordum demin. Hii, kilitli mi kaldım? Allah, kapı kapandı bir anda da. Kapanmasın. Kapanma. Neyse şöyle kapanmıyor herhalde.
Hı. Evet. <laughs> Şöyle hem çekeyim hem konuşayım. Daha demin duş aldım arkadaşlar. Böyle ılık bir suyla başlayıp sonra ne olsa beğenirdi. Gitgide soğudu ve benim fobim vardır. Neye karşı? Gerçekten soğuğa karşı. Mesela buraya gelirken de şu an e, Eylül ayında olduğumuz için şort getirdim, tayt getirdim, kot getirdim, şort getirdim, elbise getirdim. Yani her an her şeye hazırlıklı olmam gerekiyor düşüncesiyle. İşte yünlü çoraplar getirdim. Hiçbir şey, parmak arası ayakkabılar getirdim. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de e, ben soğuktan korkuyorum. Daha Eylül'deyiz. Duşa girdim. Allah'ım yıkanıyorum. Yıkandıkça birinci dakikada buz gibi oldu su. Size sebebini şimdi göstereceğim. Burada şöyle bir sistem var. Burada panolu sistem var. Her şeyi böyle bir tane, belki de Türkiye'de de var, ben bilmiyorum. Her şeyi o panodaki sisteme bağlamışlar. Oradan bir şey açmanız lazım. Ama bunu söylemediler bana bu eve gelirken. Hay Allah'ım. Gelin size o panoyu şimdi göstereyim. Vallahi. Bir yandan da mutfaktan geçmiş oldum. Mutfağım da böyle basit. Şöyle hatta arkasını çekeyim.
Aynen.
Şöyle basit bir mutfak yani. Nesi var? Kettle'ı var, ocağı var, tost makinesi var. İşte o su var, fırını var, buzdolabı var. Ee, dediğim gibi temiz. Demin de şuradan çamaşırları asmaya çıktım. Buradan da aslında şuradan da biri iner mi ya? Düşünsene dış kapıdan gelip bana. <laughs> Evet. Şurası şöyle bir manzara muhtemelen. Bir dakika göremediniz. Akropolis'e çıkan yer orası. Ama burası arka tarafta bir dediğim gibi. Bunlar şimdi iki saate kurur. Bayağı şey var burada. Şu diğer oda. Hadi içeri girelim. Ay düşünsenize deminki yerden çünkü şöyle gelin. Şimdi ben en üst katta terastayım demiştim. Ama şurası muhtemelen atıyorum acil çıkış deminki yer. Oradan gelebilirler. Kimde varsa anahtar. Allah korusun. Yunan deyip geçmeyin, burada da olaylar oluyordur. Biz dili bilmediğimiz için anlamıyoruzdur. Şaka şaka. Neyse. Hoş geldiniz tekrar. Ee, panoyu göstermedim değil mi size? Şöyle arkamdan göstereyim. Ee, tabii ki bu <laughs> biliyoruz. Şöyle her şeyi dediğim gibi bir sisteme bağlamışlar. Bu mesela aşağıdaydı. Meğer onu açmak gerekiyormuş. kırk dakika falan bekleyip girmek gerekiyormuş. Ama bunu bana söylemen lazım. Şimdi burada kim bilir başka neler var. Allah'tan şu an hepsi açık. Bir daha başka bir şey yaşamayacağız gibi düşünüyorum.
Başka nereye gösterebilirim size? Yatak odamı şimdi bir de daha düzgün şöyle versiyonuyla gösterelim. Tam olarak yerleştim. Demin uyanırken size göstermiştim. Aa, havlu da var. Neyse birazdan asarız. Bu benim odam. Şöyle size dağınık gibi görünüyor olabilir ama değil ya. Demin size demin ruj sürerken çıkardım. Şurada yıkandık artık. Ceket tabii ki burada artık lazım. Bilmiyorum siz Türkiye'de üşüyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? O yatak. Yine de küçük bir süs. Aa, buraya asalım bunu. Kurur herhalde. Aa. Yes. Güzel. Şimdi şöyle bir detay. Ne bileyim. Size kendimle birlikte göstereyim. Bu gömme dolapları gerçekten en son ben nerede gördüm biliyor musunuz? Kendi İzmir'deki eski evimde böyle gömme dolaplar vardı. Bu eski tip yani. <laughs> Ama olsun, iş görüyor. Böyle birazcık kıyafet getirdim. Çok getirmedim aslında. Bu arada dün üşüdüm. Sabaha karşı şu koca yorganı kullandım. Bu arada şuncacık valizle geldim. Görüyor musunuz? Şimdi göstereyim. Neyse, o koca yorganı kullandım. Ve çok iyi geldi. Burada da birkaç başka eşyalarımız var. Böyle dediğim gibi şurası minnoş. Yani sürekli dönmesinin sebebi arkadaşlar çekim yaptığım şey şu. O yüzden de böyle elimde dönüyor. Ee, böyle minnoş bir hazırlanma yeri. Ve işte kıyafetlerim ve de minik valizim. <laughs> Burası. Şurası ekstrası. Bunlar da. Her gün tabii ki Türkçe müzik dinliyorum ben. Buraya gelmiş olabilirim ama hayatıma Türkçe müzik olarak devam ediyorum. Bir de sizde de öyle oluyor mu? Ee, hangi müziği, hangi müziği dinlerseniz, ya ben şimdi yollarda atıyorum tiyatroya giderken ne dinliyorum? E, karışık Türkçe. Ama o şarkılar her gün dinlediğim için şöyle oluyor. Muhtemelen Türkiye'ye dönünce bana burayı hatırlatacak haliyle. Ya şöyle bir balkon keyfi yapmasak mı? Artık buna balkon diyemeyiz. Bu bir teras gerçekten. Benim en, en, en sevdiğim şey gerçekten salıncaktır. Anneme hep eskiden söylerdim. Anne derdim. Burada iki büklüm gibi görünüyor olabilirim. Değil. Bununla oturunca böyle oldu. Anne derdim, evimize, balkonumuza şey alalım, salıncak. Hiç alamadık. Burada o e, Ne denir? İsteğimi yatıştırayım bari. Salonumu da gösterip ev turumu tamamlıyorum arkadaşlar. Burada da şöyle koca bir, bir dakika, bir dakika arkamdan göstereceğim sonra önden. Yine koca bir, ya burada daha küçük duruyor. Koca bir televizyon var. Yemek masası. Şöyle. <laughs> Şu detaylar da güzel aslında. Şöyle. İşte sehpası. Arkamdan şöyle koltukları da göstereyim. Güzel mi? Beğendiniz mi? Fena değil duruyor. Yani kendi, kendi çapında minik detayları var. Yani baktığımızda şöyle kendi çapında. Aa, bence detay deyince de benim karın kasım yani. Size her gün beş saat çalışıyorum demiştim. Aa, şey fotoğrafını şu yapalım mı? Karın kasım olduğu için. Bir dakika. Poz veriyorum. Bence iyi oldu. Fena olmadı. Ee, aynen. Terasıma doyamadım arkadaşlar. Tekrar terasımı gösteriyorum. Masam, televizyonum. Asla da hiçbirini kullanmıyorum tabii. Ve tekrardan başladığımız noktaya geri döndük diyebilirim. Böyle de bir ev var. Bu arada dün arkadaşım bende kaldı. Burada da bir oda daha var aslında. Şöyle ayıp olmasın ama. Şuradan göstereyim. Burası böyle tek kişilik. Ee, bu diğer balkona açılıyor. Bunlar sanki hani iki oda da mı vardı bilemedim ki. Yine gömme dolaplar burada da var. Böyle bir yer, böyle bir evde kalıyorum arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Görüyorum abone olanlar evet artmaya başladı, yeterli değil. Katıla ne dedik? on bin olacağız. Katıla tıklamalar artıyor, yeterli değil. Daha fazla, daha fazla içerik için siz bana destek olacaksınız arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şuradan kapatmak istiyorum karın kaslarımdan. <laughs>